16. Bölüm Damat ile Helalleşmek. Kızını el bebek gül bebek büyütüyorsun. Elin adamına veriyorsun. O da senin çocuğuna yapmadığını bırakmıyor. Ya da kumar bağımlısı, ya da kızını aldatıyor, ya da şiddet uyguluyor, ya da hayırsız çalışmıyor. Bütün gün yan gelip yatıyor, senin evladın kızın çalışıyor. Her ne olduysa burada şifalanmayı sağladığında bir şeylerin daha iyiye gittiğini fark etmeye başlayacaksın. Damadın ile iletişimini, çocuğunla olan iletişimini, torununla olan iletişimini şifalandırmak niyetindeysen zihnindeki o dolaşan savaşları ve fırtınaları kenara koy ve lütfen 39. bölümü tıkla. Şifa olsun.